Sırada pişkin hırsızların haberi var. Neden pişkin diyoruz? Çünkü gece yarısı İstanbul'da bir kamyoneti soyarken komşulara yakalandılar, çevredekilere. Bağırış çağırış hiçbiri kâr etmedi. Hırsızlar umursamadı bile. Pes dedirten o anları izleyeceğiz ve tabii sonrası.
Vallahi ben şu anda böyle bir pişkin hırsız görmedim.
Video çekiyorum, hepsini çekiyorum. Plakası görünmüyor.
Rahat rahat arabayı soydular.
Hırsızların pişkinliği pes dedirtti. Gece yarısı mahalledeki bağırışlar umurlarında bile olmadı. Sanki kendi arabalarından yük indiriyormuş gibi sakin sakin kamyoneti böyle soydular.
Ekipleri bağlar mısınız? Çok acil.
Çok pişkinler, hiç çok rahat giriyor çıkıyorlar. Gelip alıp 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 gidiyorlar böyle.
Pazar sabaha karşı işte kamyonet burada park halindeydi. Hırsızlar bir araçla gelip burada o aracı soymaya başladı. O esnada hemen apartmanın üst katındaki bir komşu o hırsızları gördü. Önce onlara bağırdı, ardından polisi aradı ama pek de hırsızların umurunda olmadı. İstanbul Esenler'deki soygunda bir komşu o anları kayıt altına aldı. Öncesinde arsız hırsızlara bağırdı. Baktı değişen bir şey yok. Hırsızlar kaçmak yerine soyguna devam ediyor. Komşu da perdenin arkasından o anları kaydetti.
Video çekiyorum, hepsini çekiyorum. Plakası görünmüyor.
Çok şaşırıyorum, tamamıyla pişkinlik yani ve e, soyulan arabanın üçüncü kez soyulmasıymış sanırım.
Tüm malzemelerim gitti şu anda.
Ne vardı içinde aracın?
İçinde ben tesisatla uğraşıyorum. Tesisatın malzemesi vardı. Bak iniyorlar, tekrar biniyorlar. Bu şekilde tüm malzemeleri alıyorlar.
Pişkin hırsızlar büyük bir mağduriyet yaşattı. Öyle ki hem araca zarar verdiler hem de Saadettin Ortataş'ın tüm malzemelerini çaldılar. Bugün pazartesi işe gitmesi gerekiyor ama esas malzemeleri çalındığı için işe de gidemedi. Mağduriyetse yaklaşık yirmi beş bin lira.
Komşularımın bağırmasına rağmen tüm malzememi araçtan kısa sürede alıp gidiyorlar.
Pişkin hırsızlar dört dakikada yirmi beş bin liralık soygun yaptı. Araçta da büyük zarar var. Üstelik bu aynı aracın üçüncü soyuluşu. Saadettin Ortataş kamyonetine dadanan hırsızların yakalanmasını istiyor. Tabii malzemelerini de.